Selamlar Hobi Kafası kanalı dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra akvaryum hobisiyle beraber karşınıza gelmiş bulunuyorum. Kusura bakmayın, sesim birazcık tuhaf çünkü hastalık evresindeyiz. Bir türlü kurtulamadık dostlar. Siz de dikkatli olun. Acayip bir salgın var. Kendinize çok dikkat edin. Ciddi bir iğrenç bir hastalık. Ne geçiyor, ne iyileşiyor, ne kötüleşiyor. Değişik bir şey. Aman kendinize dikkat edin diyorum. Sevgili dostlar, bu videoda ne izleyeceksiniz hemen söyleyeyim. Akvaryumun modellerine bakacağız. Hangi modeller, kaç para, neler içeriyor, kaç litreler, içlerinde neler var, ekipmanları neler gibi bir genel yüzeysel bir geçiş yapacağız. Çünkü o akvaryumu nereden aldın abi, kaç, modeli ne, bende de var falan gibi sorular geliyor. Hepsine de bir cevap niteliğinde bir video olmuş olacak inşallah. Sevgili dostlar, şimdi iki tane burada var. Bir tane camdan olan vardı. Bir tane de aşağıda pembe akvaryumumuz var. Onları göstereceğiz. Tabii şimdi videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum sevgili dostlar. Bu bir hobi kanalı bildiğiniz gibi. Hobi Kafası kanalı dostları, o yüzden diyoruz. Sadece akvaryum hobisiyle ilgileniyorsanız dostlar, tabii diğer hobileri es geçiyor olabilirsiniz. Ama size tavsiyem lütfen, mesela müzik hobisi de var, figür hobisi de var, değişik koleksiyon hobilerimiz de var. Bunlara da bir göz atarsanız belki hoşunuza gidecek videolar, içerikler bulabilirsiniz. Belki farklı hobilere de yönlenebilirsiniz. En azından hiçbiriyle ilgili durmuyorum, sadece akvaryumla ilgileniyorum diyorsanız belki müzikle ilgili olana bakabilirsiniz. En azından kulağınızın pası belki bir nebze de olsa silinebilir. Bu benim için önemli çünkü sadece akvaryum ile ilgilenen dostlarımız geldiğinde bu akvaryumla ilgili olanları izleyip kanaldan ayrılıp gidebiliyorlar. Bu da bizi ön plana fazla çıkartmıyor. Çünkü aslında hobi olarak dediğimizde bütün hepsini içine barındırmasını istediğimden dolayı farklı farklı hobilere yer verdim. Ama tabii YouTube bunu sadece diyor ki akvaryum hobisiyle ilgili bir kanal oluştur, öyle git diyor. Ama biz tabii hepsini ayrı ayrı kanal yapamayız. Akvaryumumuz var, müzik hobimiz var vesaire vesaire gibi. Lütfen sizden eğer sadece akvaryum içinde geldiyseniz diğer videolarda en azından bir like atarsanız benim için çok iyi olur. Ve hala kanala abone olmadıysanız kanala da abone olunuz dostlar. Konuşamadım. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi dostlar, burada Sobo'nun 500F modeli var. Hemen şöyle göstereyim. Burada bir kapağı var.
Kenarları bombeli. Bu modellerin hepsi bombeli. Şimdi önce sobo 500F'den başlayalım. Sevgili dostlar, bu 49 çarpı 21 21 48,5. Evet, 49 21 48,5 gibi bir ebatları vardı bunun. Bu da yaklaşık 50 litreye falan tekabül ediyor. Bunun piyasadaki fiyatlarına baktım sizin için dostlar. Şu anda güncel fiyatları 2500 TL gibi fiyatları var. Tabii ben kaç paraya almışım tam hatırlamıyorum ama şu anda internet üzerinde ucuza bulabildiğim sizler için 2500 TL 50 litre gibi. Tabii şu kum koyduğunuzu unutmayın. O da bir hacim kapladığı için tam 50 litre suyu almıyor. Ama boşken 50 litre gibi bir ebadı var. Sevgili dostlar, bunların otomatik olarak içinde filtre geliyor. Şu şekilde tepe filtre biliyorsunuz zaten. Işığı 3 kademeli. Her kapatıp açtığınızda farklı ledler yanıyor. O da güzel aslında. Bunun için bazen sevgili dostlarımız ne yapalım ne edelim nasıl ışığı ayarlıyorsun demişler. Switch koyabilirsiniz zamanlayıcılı ama ben gerek duymuyorum. İhtiyaç dahilinde kapatıp açıp işte birkaç saat şu yansın birkaç saat şu yansın diye ayarlıyorum. Çok da bir sıkıntısını görmedim. İçinde zaten bitkileri de görüyorsunuz, gayet coştular. Bu tankın içerisinde moli balıklarımız var. İki tane lepistes yavrumuz vardı. Onları büyüsün buraya atacağız demiştik. Onları attık. Şu anda burada moliler, neon tetralar var. Ve 5 tane danio zebramız var. Başka bakıyorum salyangozlarımız var. Çöpçü balığımız var. Evet, başka da bir şeyimiz yok dostlar. Bu böyle küçük renkli bir sevimli akvaryumumuz oldu ve bir sürü bayağı bir yavrularımız var burada. Bundaki bitkilerimiz güzel büyüdü. Su güzel oturdu. Şimdi bunun motoru farklı bir şekilde, yani farklı derken buna göre biraz küçük farklılıklar olabiliyor. Mesela bunun alt kısmında filtre şeyinde yere yapışması için vantuz var. Bunda yok. Bunun çubuğu biraz daha farklı ebatta. Bunun şu çubuğu biraz daha farklı ebatta. Onlara küçük bir deformasyon yapabiliyorsunuz. Ben bazılarını kestim. Onları daha sonra size açıklarım neden ne oldu diye. Çünkü aslında hemen kısaca söyleyeyim. Şu toprakları koyduğumdan dolayı su şeyin filtre altında kalmasın diye birazcık kısaltma yapmıştım bunda. Ama bundaki gibi şöyle bir taşla nasıl diyeyim set yapıp oraya boş bırakırsanız o da işinizi görür ama zamanla buradaki akıntı yine kumları, bakın daha geçen gün açmıştım, yine doldurmuş. O yüzden ben hiç onlarla uğraşmayayım diye bunu kesmiştim.
Tepe kısmında o filtrenin de zaten elyaflarında değişme zamanı gelmiş. Bayağı bir pislenmiş. Bunu bu akşam üzeri bir temizlik yapabiliriz. Şimdi şöyle bir şey var sevgili dostlar. Buraya filtre malzemelerinizi koyuyorsunuz. Şurada deliği var. Buradan süzüldükten sonra şu alt kısımdan geçiyor. Buradan da aşağı doğru akıyor. Şimdi daha sonra göstereceğim pembe akvaryumda, o da Eurostar'ın bir pembe akvaryumu. Onda da burada delik yok ama şu alt kısımlarında delik var. Onun da nasıl bir sıkıntısı olduğunu size söyleyeceğim. Ben böyle olması daha hoş aslında. Tek şeyim şunun biraz daha böyle yukarıda bir yapısı olsaydı diye ümit ediyordum. Daha sonradan bunu çıkartıp kapağı çıkartıp yükseltip birazcık daha yükseltsem mi bu filtre kısmını diye düşündüm. Ama çok zahmetli bir iş. Çünkü bu kapak menteşelerini buradan çıkartacaksın. İşte nasıl ayarlayacaksın, ne yapacaksın, ne edeceksin. Çok fazla modifikasyona izin vermeyen yapıya sahip bunlar. Şu da zaten silikonlu. Bunu da buradan çıkarmak da çok zor. Hemen silikonları ısıtacaksın falan filan fiş mekan. Onun haricinde kabloların geçmesi için buradan güzel delikler var. Ben gerçi bunu şu kısımdan geçirdim. Bu tarafta yoktu. Bunu böyle hemen kapatalım. Hemen geçelim yanındaki sobo 600F'e. Şöyle uzaktan bir bakın. Ebat olarak farklılığı görüyorsunuz. Zaten 500 ile 600 arasında. 500 bu, 600 bu. Sevgili dostlar, 600'ün ebatları ise 60, 23, 55. Bu da hesaplayıp biçtikten sonra yaklaşık 75.9-76 litreye falan denk geliyor. <coughs> Kusura bakmayın, hastalıktan dolayı boğazım gıdıklanıyor hızlı konuşunca. 75-76 litreye tekabül ediyor. Bunun da internetteki güncel fiyatları dostlar 3900 gibi bir fiyata bulmuşum internet üzerinde sizin için araştırdığımda şu andaki fiyatı. Dediğim gibi bunun motoru biraz daha tabii güçlü. Bu biraz daha yüksek olduğu için litresi. Yine aynı şekilde tepe filtresi ve 3 kademeli ışığı var. Tabii şu ışıklar Bu aşağıdaki pembe akvaryumda göreceksiniz, o daha farklı. Onunki gibi olsaydı çok daha tatlı olurdu. Yine bunda da aynı sıkıntı var. Şu kısım biraz daha yüksek olsaydı diye düşünüyorum. Bir de bunun motoru biraz daha şu anda sesli. Neden sesli? Çünkü short videosu vardı. Görmüşsünüzdür daha önce izlediyseniz dostlar. Bu motorun içerisinde yosun, pervanenin etrafına yosun sarılıyordu ve o da ses çıkartıyordu. Pıtı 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 yapıyordu. Temizledim ama yine olmuş. Buna bugün sizle beraber biraz yosun giderici şey atacağız. Losyon atacağız. Onun haricinde burada da filtreleri koydum. Yine aynı şekilde burada da delik var. Bunun da aynı yapısına sahip. Şöyle göstereyim. Yine 3 kademeli ışık. Yine aynı şekilde açıp kapatarak iş görüyoruz. Bunda da sadece lepisteslerimiz var. Cüce vatozumuz var ve çöpçü balığımız var. Ve bunda da inanılmaz derecede çoğalan salyangozlarımız mevcut dostlar. Tabii ben bu yukarıdaki ışık haricinde yine fon olarak burada görüyorsunuz yeşil. Burada da biraz pembeye çalan bir rengimiz var. Fon ışığı yaptım. Bu fon ışığı da aslında bitkilere az da olsa bir etki ediyor. Hem daha güzel gözüküyor. Şöyle bakın. Buradan şu arkadaki şeyi istediğim gibi kapatıp açabiliyorum. Hop. Mavi yapalım. Bunu nasıl yapıldığıyla alakalı bir videom vardı. O ışıklandırma sistemine bakabilirsiniz. Yani bunun arkasına fon yapıştırmaktansa ışıkla beraber fon yapmak çok daha keyifli oluyor sevgili dostlar. Şimdi bunun içerisindeki şunlardan da hemen hızlıca bahsedeyim. Şimdi normalde aslında bunlara bu filtreler yeterli oluyor ama ben ikisine de pipo filtre koydum. Bu farklı bir pipo filtreydi. Üretim için yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bunun içerisine geçen gün görmüşsünüzdür. Yavru balıklardan bir tanesi kaçtı. O yüzden bunu yavrulayan akvaryuma çok fazla koyma taraftarı değilim. Şimdi içerisinde de salyangozlar da oldu zaten bunun şu andaki içerisine. Hemen bakayım şuradan gösterebilecek miyim size. Altındaki deliklerden salyangozlar içine doğru kaçmaya başladı. Ama balığımız yok. Allah'a çok şükür bir balık yok. Salyangozları çıkarmak daha kolay. En azından onlar da çıkabiliyor. Işığı kapattığımda sabahleyin buralara hep salyangozlar doluyor. Yine giriyorlar içine. Onda sıkıntımız yok ama balıklardan yana sıkıntımız vardı, yavrulardan yana. O yüzden eğer böyle bir şey kullanmayı düşünüyorsanız bunun yerine şuradaki gibi pipo filtre sünger almanızı tavsiye ederim. Bunun kafesi olmadığı, yani şu kafessiz halinden alın ki daha rahat edin dostlar.
Yoksa benimki gibi kurtarma operasyonu yapabilirsiniz. Bir de zor açılıyor biliyor musunuz? Yani içindeki yavruyu çıkartmaya çalışırken izlemediyseniz videoyu izleyin. Yavruyu çıkartmaya çalışırken bayağı bir telaş yaptım. Sıkışmıştı, açayım aman zarar verdim mi vermedim mi diye ciddi bir sıkıntıya girmiştim. Bu filtrenin arasından da yukarı doğru çıkmış. Şurada da bir yavrumuz vardı. Gerçi bunun arası çok fazla değil. Filtrenin araları çok fazla değil ama oradan da kaçıvermiş yaramaz. Neyse onu da çok şükür kurtardık. Merak edeniniz varsa diye söyleyeyim. Kuyruğu hareket etmiyordu ama yüzgeçleri hareket ediyordu. Acaba kurtulur mu, yaşar mı, yaşamaz mı diyorduk. O yaşamaya devam etti. Yaşama tutundu sevgili küçük balığımız. Şimdi Eurostar Akdeniz 320 modeline gelelim. 32, 23, 38,5 yaklaşık 28-29 litrelik bir hacmi var dostlar. İnternetteki fiyatı 1200 TL ile 1650 TL civarında bulmuşum. Pembe akvaryumumuzun. Bu akvaryumun içerisinde Japon balıklarımız var. Yine transgenetik tetramız var. Renkli renkli. Bu kızımla eşimin akvaryumu olduğu için biraz daha renkli ve canlı, cafcaflı olsun istedik. Ve tabii ki çöpçü balığımız var. Bunun içerisindeki bitkiler çok güzel büyüdü. Tek sıkıntımız bu çok çabuk yosunlanıyor. Çünkü mutfak camının oradan güneş ışığı alıyor ve bu güneş ışığı aldığı için de çabuk yosunlanma yapıyor. Her tarafta yosun var. Daha yeni temizlemiştik. Onun da videosu var. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi tekrardan bir aslında yosun temizlik ihtiyacı doğmuş durumda. Ama güneş ışığı da aldığı için buradaki bitkiler diğer akvaryumlara göre daha güzel büyüdüler. Şimdi bunlardan da bir iki kesim yapıp diğer sobo 600F'in içerisine koymayı düşünüyorum ve bunları toprağa gömmedim. Bunların dipleri, filizleri dışarıda taşa doğru tutturdum. Ve gayet de güzel, keyifli büyüdüler. Yerini de sevdiler. Işık da güzel. Bunun da yine tekrardan ışığı farklı renkleri var ama bunun kademesi yok. Yani her kapatıp açtığında ışık aynı derecede kalıyor ve aynı renklerde kalıyor ama farklı farklı ledleri var. Bunun motorundaki iç filtresindeki şey iki katmanlı. Onu seviyorum. O yüzden biraz daha derin. Ve bu gövde içerisindeki aşağısındaki deliklerden Suyu aşağı temizleyip tahliye ediyor. Bunun da şöyle bir sıkıntısı var. Full doldurduğun zaman içeriye doğru, yani filtrenin içerisindeki alt katmanındaki şeyler suyun akvaryumun içerisinde kalıyor. Ben bunu pek istemiyorum. Aslında yukarıda kalsın ki yukarıdan şelale şeklinde aksın istiyorum. Tam doldurduğun zaman delikler akvaryumun içerisinde kaldığından dolayı o şelale kısmı tam olmuş olmuyor. Bunun da sıkıntısı şu anda size söyleyebileceğim bu. Bununla ilgili yaşadığım bir sıkıntı daha var. Onun da videosunu çekmiştim. Bir akşam eve geldim. Baktım ki dışarı su taşmış. Neden dolayı diye bakarken sızıntı mı var diye baktım. Silikonlarını falan kontrol ettim. Değil. Hava motorunun ayar kısmındaki bu uçtan ne yapmış? Su kaçırmış geriye doğru. Neyse ki zamanında yetiştik. O yüzden bunu artık dışarı doğru tutmuyorum ki akvaryumun içerisine doğru tutuyorum. Tekrardan böyle bir geri kaçma yaşarsa su tekrardan akvaryumun içerisine aksın diye sevgili dostlar. Şimdi bunu da hızlıca geçiyorum. Gidiyorum. Bizim baş belası cüce zebralarımız vardı. Hatırlıyorsunuz. Katillerimiz. Bunlar bizim lepisteslerimizi mahvetmişlerdi. O yüzden bunları buradan ayırmıştık. Elimizde küçük bir aslında karantina akvaryumu gibi kullandığımız zamanında bir akvaryumumuz vardı. Ona bunları koymak zorunda kaldık. Ve o günden bugüne, videoyu tam hatırlamıyorum. Hatırlayanlarınız varsa tarihini yazabilir. O günden bugüne hala o küçük olan bu pipo filtrenin arkasında dostlar. Bu hala ahkam kesmeye, bazen şu alttaki kumları açıyor. Aynadan kendine bile ahkam kesiyor. Oradan sinirleniyor, minirleniyor, bir şeyler yapıyor. Bunun içine de birkaç tane şey atmıştık ama ciddi anlamda bunun bir bakıma ihtiyacı var dostlar. Çok uzun zamandır ellemiyorum. Artık bitkiler de mahvolmuş durumda. Burada çok sağlıklı bir akvaryum görüntüsü yok. Bunu size gösterdiğim için utanç duyuyorum kendimden ama şu anda tüm gerçekliğiyle, çıplaklığıyla siz de görün. Bunlar yaşamaz diye düşündüm ama çok şükür yaşıyorlar. Ama çok hali hak vakitleri yerinde mi, keyifleri yerinde mi diye sorarsanız çok da değiller gibi. Öbürküsüne bakayım. Pipo filtrenin arkasından çıkmıyor.
Bunların durumu da böyle. Bunu alacak olan sevgili dostlarımız için ya bunun tabii değişik fiyatları var. Tam fiyatlarını bilmiyorum bunların. Tam aldığımı da hatırlamıyorum ama o zamanlar aldığım vakitlerde 200 lira falan gibi, 250 lira falan gibi bir şeydi. Şimdi de olsun olsun 300-400 arası bir şey olsun. Buna küçük bir tane motor alırsınız 150-200 liralık. Japon balığını içinde besleyebilirsiniz. Ya bunu alana kadar biraz daha güzel kendinden motorlu olan tiplerden almanızı tavsiye ederim. Bu ancak karantina gibi bir şey olabilir yani. Karantina akvaryumu gibi bir şey olabilir dostlar. Şimdi sevgili dostlar, şöyle bir genellememizi bitirdikten sonra, göz atmamızı bitirdikten sonra şöyle üzerinde tekrardan bir konuşalım. Şimdi bunlar için ne kullanıyorum? Multivitamin kullanıyorum. Balıklarımızın hepsine veriyorum dostlar. Burada lepistesler için mineraller var ama bunları da kullanıyorum. Diğerlerine de veriyorum dostlar. Burada yosun giderici, aslında berraklaştırıcı vardı. Bu aşağıdaki pembe akvaryumu ben şey yaptıktan sonra, nasıl söyleyeyim, camlarındaki yosunları temizledikten sonra içerisinde, o videoyu kesin izleyin, yemyeşil oldu su. Bunun içine attım ve bir 20 dakika içerisinde mükemmel derecede berrak oldu. Çok hoşuma gitti. Bu daha önce bunu incelemiştim. Çok işe yaramıyor gibi gelmişti ama bu işe yaradığını gördüm zor durumlarda. Şimdi bunlardan da atalım, zamanı geldi. Bu tuz kısmına geliyorum sevgili dostlar. Bunu kullananlar da var, kullanmayanlar da var. Epsom tuzu, yani İngiliz tuzu diye geçiyor. Ben kullanmadığım vakitlerde bitkilerde biraz çürüme gördüm. Bak şunlarda mesela, bunda ne zamandır kullanmıyordum. Biraz çürümeler başladı. Bunun ben faydası olduğuna inanıyorum. Psikolojik mi bilmiyorum ama o yüzden birazcık bunu filtre kısmına atıyorum dostlar. Birazcık atacağım yine. Çok uzun zamandır kullanmıyordum. Kaldırıyorum. Buraya da atıyorum. Direkt filtrenin içerisinden gitsin istiyorum. Hatta multivitaminlerimizden de verelim. Tabi bunların derecesine göre, litresine göre ayarlıyorsunuz. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben bir yaklaşık 10 tane atıyorum. Mineral de atalım.
Yosun giderici bunda şu anda yosunluk pek bir şey yok ama birazcık atacağım yine de. Hemen 600F'in içerisine de atalım. Bunu buraya atacağım biraz. Filtrenin içerisinden gitsin. Minerali direkt içine atıyorum. Multivitamin de atalım. Vitaminlerimizi de verdik. Bu aralar kullandığım yemler sevgili dostlar sarımsaklı yemim ve bu yavrularımız olduğu için daha ufak gravür yemler var. Bunlardan kullanıyorum. Onun haricinde de farklı farklı yemler vermeye çalışıyorum sevgili dostlar. Şimdi buraya kadar durumlar böyle dostlar. Sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın, bildirin. Tavsiyeleriniz varsa lütfen onları da bildirin. Bunlara tekrardan bir dizayn yapacağız. Burada 600F'teki bitki girişimim çok keyifli değil. Çok sıkıntılı. Sadece bu javalar çok güzel tuttu taştan ötürü. Şimdi aşağıdaki pembe akvaryumdan çıkardıklarımın da bir taş uygulaması yapacağım. Şuna da yapmıştım ama onun içerisinden kurtuldu bizim yaptığımız ne derler bitkiler. Yeniden onu çıkartıp delip daha farklı bir sistem yapacağım. Belki bağlayarak kullanacağız. Buradan tekrardan 500F'ten çıkartıp bir şeyler alıp buraya koyacağım. Buraya birazcık daha şenlendirmeye çalışıyorum ama çok keyifsiz, saçma sapan bir büyüme şekli var. Burada incecik dal şeklinde büyümüş. Burada böyle bir topaklanma olmuş. Bunu da güzelleştirmeye çalışacağız. Bakalım birazcık daha toparlasın, sağlıklı olsun. Tam sağlıklı olacak diyorum. Cüce vatoz geliyor, yapıştırıyor, oraları bir sürdürüyor falan filan. Hepsini yerinden söküyor falan derken bu hale getiriyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar sevgili dostlar, sevgili Hobi Kafası kanalı dostları. Tekrardan söylüyorum, merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen yazın.
Bizde durumlar böyle ve lütfen diğer hobileri de incelemeyi ve like atmayı, beğenmeyi, belki de paylaşmayı veya o hobiyle ilgilenen sevgili dostlarınıza, eşinize, arkadaşınıza yollamayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın, kendinize popüler davranın. Aman sağlıklı kalın. Çünkü ciddi bir sağlık sıkıntısı var bu son zamanlarda. Hoşça kalın diyorum dostlar. Görüşmek üzere.